Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugünkü dersimizde sizle denklem çözüyoruz arkadaşlar. Önce eşitlikten bahsetmiştik. Daha sonra denklem kurmadan bahsetmiştik. Artık sıra neye geldi? Denklem çözmeye geldi arkadaşlar. X hatta bize bir meydan okuyor. Diyor ki beni bulabilecek misiniz acaba diyor. Bakalım bulacak mıyız, bulamayacak mıyız? Peki denklem çözerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Burada aşamalı olarak sıralanmış zaten. Diyor ki bilinenleri eşitliğin bir tarafına, bilinmeyenleri eşitliğin bir tarafına taşımamız gerekiyor. İlk işimiz bu. Yani bilinenler bir tarafta olacak eşitliğin, bilinmeyenler dediğimiz bizim o sayısal değerler 3'ler, 5'ler, eksi 2'ler, eksi 9'lar bir tarafta olacak. Bunu yaptık. Taşıma işlemini yaptık. Ama taşıma işlemi yaparken bunun bedeli var arkadaşlar. Hadi arkadaşım sen öbür tarafa geç diyemiyorsun. Bunun bedeli var. Eğer diğer tarafına gönderdiğin sayı artılı bir sayıysa eksili olarak eşitliğin öbür tarafına geçer. Eğer gönderdiğin sayı eksili ise artılı olarak geçer. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani sen bu adamı yerinden ediyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben sana da bir şey yapmayacağım. Yok. Her şeyin bedeli var. Eğer artılı bir sayıyı öbür tarafa gönderiyorsan eksili göndereceksin. Eksili bir sayıyı gönderiyorsan artılıyı göndereceksin. Burada bilinmeyenin de işareti değişir diyor. Yani atıyorum 3x ise eksi 3x olacaktır. X ise eksi 2, eksi x olacaktır. Yani sonuçta bilinmeyenlerin de önünde ne var arkadaşlar? İşaret var. Taşıma işi yapıyoruz arkadaşlar. Taşıma. Yani bilinenleri bir tarafa taşıyoruz. Bilinmeyenleri bir tarafa taşıyoruz. Ne oldu hocam? Sonra gerekli toplama ve çıkarma işlemini yapıyoruz. Bilinmeyenleri cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi yardımıyla yapıyoruz. Bilinenleri ise bildiğiniz tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemiyle yapıyoruz arkadaşlar. Son olarak bilinmeyenin katsayısı 1 olacak şekilde, yani bana 3x lazım değil, 5x lazım değil, bana sadece x lazım. Yani bir tane x lazım. Bilinmeyenin katsayısı 1 olacak şekilde eşitliğin her terimini bilinmeyenin katsayısına bölerek x'i buluyoruz. Aslında özetin özeti ne biliyor musunuz arkadaşlar? Özetin özeti kısaca x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. X eşitliğin bir tarafında yalnızlığa mahkum olmak zorunda. İşi biraz dramatize ettim ama gerçekten öyle arkadaşlar. İşte ne diyoruz? Bilinmeyeni bulmaya denklem çözme. Denklemi doğru yapan bilinmeyenin değerine de denklem çözümü diyoruz arkadaşlar. Peki bu tanıtımdan sonra artık neye geçebiliriz? Denklem nasıl çözülür? Taşıma işlemi. X'i yalnız bırak. Şimdi x'in ilk sorudan bahsediyorum arkadaşlar. X'in yanında eksi 11 var. Eksi 11'e diyeceğiz ki hadi arkadaşım nereye? Eşittirin öbür tarafına. Tamam memnuniyetle eksi 11 canına minnet giderim. Giderim ama eksi 11 neye dönüşür? Artı 11'e dönüşür. O zaman artı 11'e dönüşürse x eşittir 13 artı 11 olur. 13'te de 11'i toplarsak x buradan ne olur arkadaşlar? 24 olur. X'in değeri 24'müş.
X'in yanında kim var? Eksi 15 var. Dedik ki eksi 15'cim hadi arkadaşım, güzel arkadaşım. Öbür tarafa hop gitti. Eksi 15 nasıl? Tamam giderim, canıma minnet. Ama eksi 15 nasıl gider buraya arkadaşlar? Artı 15 olarak gider. O zaman x eşittir eksi 42 artı 15 oldu. İşaretler aynı mı farklı mı? Farklı. Farklı olduğu zaman ne yapıyorduk? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp büyüğün işaretini yazıyorduk. 42'den 15 çıkarsa 27 kalır. Nasıl 27 ama? Eksi 27. Yani bu tür ifadelerde kolay. Hemen x'in yanındaki sayıyı hadi arkadaşım sen öbür tarafa diyorsun. Adam gidiyor. İtiraz etmiyor. 4x eşittir 24. Şimdi burada arkadaşlar 4 çarpım durumunda bakın. Burada 4 çarpım durumunda. Sen bu 4'ü öbür tarafa ben artı 4 eksi 4 diye atamazsın. Sen o artı 4 eksi 4 diye attığın şeyler toplam veya çıkarı, yani eksili ve artılı olarak yazılan ifadeler. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 4'e bölüyorsunuz. Niye 4'e? X'in katsayısı 4 o yüzden. Çünkü hani orada dedik ya x'in katsayısı 1 olacak şekilde yalnız kalması gerekiyor. 4'ü neye bölersen 1 olur sonuç? 4'e. X'in katsayısına bölüyoruz kısaca. O zaman 4'ü 4'e bölersek buradan x, yani oradaki 4'ler gider. Sadece x kalır. X'i yalnız bırakmış oluruz. 24'e 4'e bölersek arkadaşlar x buradan kaç çıkar? 6 çıkar. Anlaştık mı? Hemen bak. 1 ve 1, 2 ve 3'e aynı anda bir bakalım. Eksi 11 artı 11 olarak gitti. X'in burada katsayısı yok bakın. Burada herhangi bir katsayısı yok. Eksi 15 artı 15 olarak gitti. Burada da eksili artılı ifade yok. Sadece x'in katsayısı var. 4'e böldük. Peki dördüncü soruya bakalım. 2x'in yanında artı 8 var. Sonra 3x var. Bu sefer kimi göndereceğiz biliyor musunuz? Bilinmeyenli ifadeyi gönderelim. Neden? Çünkü her iki tarafta bilinmeyen var. Burada ne diyorduk? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyorduk. Bunu yaparken de size bir tavsiye. Küçük olan bilinmeyenli ifadeyi büyük olanın yanına gönderin. Yani şöyle bir mantık yok. Sol tarafta illa bilinmeyenler olacak. Sağ tarafta da sadece bilinenler olacak diye bir mantık yok. Benden size tavsiye, bu taşıma işlemini yaparken bilinmeyenli ifadelerde özellikle küçük olanı büyük olanın ayağına gönderin. Aynı bayram ziyaretleri gibi düşünün. Bayram ziyaretlerinde ne yapıyoruz? Bizler babalarımızın, dedelerimizin yanına gidiyoruz değil mi? Onlar bize gelmiyor. Küçükler büyüğün ayağına gidiyor. Burayı da öyle düşünebilirsiniz. Küçük olan arkadaşı büyüğün yanına gönderiyoruz. O zaman bak 2x 3x. 3x 2x'in yanına göndermeyin canım. Burada küçük olan kim? 2x. O zaman 2x'i bu tarafa atarım. Nasıl gider arkadaşlar?
Eksi olarak gider. Tekrar oluşturursam 3x eksi 2x. Biz cebirsel ifadelerle toplama çıkarma nasıl yapılır onu öğrendik. Nasıl oluyordu? Benzer terimler arasında oluyordu. Benzer terimler arasında da işlemler kimler arasında yapılıyordu? Katsayılar arasında yapılıyordu. O zaman 3 tane x'ten 2 tane x çıkarsa 1 tane x kalır. Demek ki x neye eşitmiş arkadaşlar? 8'e eşitmiş. Yani yeri geldiği zaman sadece sayılar değil, cebirsel ifadelerde taraf değişebilir. Bunu yaparken ne yapıyoruz? Küçük büyüğün ayağına gidiyor. Şimdi 4x artı 7 eşittir 23. Arkadaşlar kafada şöyle bir soru olabilir. Hocam az önce yaptığınız sorularda ya sadece artılı eksili ifadeler vardı ya da sadece çarpım vardı. Şimdi burada ikisi de var. Şimdi ben burada önce 4'ten mi kurtulacağım yoksa artı 7'den mi kurtulacağım? Kimden kurtulacağım? Şimdi arkadaşlar yine eskiyi hatırlayalım. Yani önceki işlediğimiz konuları düşünelim. Bak burada 4x bir terimdir. Değil mi? Artı 7 bir terimdir. Önce siz şu diğer terimden bir kurtulun. Daha sonra 4 ile x aynı terimin elemanı olduğu için onları daha rahat rahat ne yaparız? Hallederiz yani. Önce diğer terimi gönderiyoruz. Yani sizin önce burada ne yapmanız lazım? Artı 7'yi göndermeniz lazım. Yani daha basit düşünürsek, hani o terimleri falan hocam söylediniz ama ben çok da şu an hatırımda değil diyen arkadaşlar için şöyle söyleyebilirim. Artılı eksili ifadeleri önce gönderiyorsunuz. Bilinmeyenin katsayısından daha sonra kurtuluyorsunuz arkadaşlar. O zaman artı 7'yi ben önce buraya bir atarım. Bu artı 7 buraya nasıl gidecek? Eksi 7 olarak gidecek. Burası 4x eşittir 23 eksi 7 oldu. O 4x eşittir. 23'ten 7 çıkarsa 16 kaldı. Bak şimdi ben bu 4'ten kurtulursam, her iki tarafı 4'e bölersem bu 4 bu 4'ü götürür. X de burada ne kalır arkadaşlar? 4 kalır. Nereden kaldı? 16'yı 4'e bölünce 4 çıktı. 8x eksi 24 eşittir 4x. Şimdi burada amaç, bak amaçtan uzaklaşmayalım. Bilinmeyeni yalnız bırakacağız. Ama bilinmeyeni yalnız bırakırken de mümkün olduğunca negatiften de kaçmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi 8x eksi 24 eşittir 4x. Küçük büyüğün ayağına gider dedik değil mi? Ben 4x'i aldım bu tarafa. Eksi 4x diye attım. Eksi 24'e mecburen yol göründü arkadaşlar. Eksi 24'ü öbür tarafa atıyorum. Artı 24 olarak. Yani aynı anda dönüşümleri yapabilirsiniz arkadaşlar birden fazla. O zaman burası ne oldu? 8x'in yanına 4x geldi. Eksi olarak. Eksi 24'te eşitliğin öbür tarafına gitti. Artı olarak. 8 tane x'ten 4 tane x çıkarsa 4x kalır. 4x eşittir 24. Her iki tarafı da 4'e bölersek arkadaşlar 4'ler birbirini sadeleşir. 24'ü de 4'e bölersek x buradan kaç çıkar arkadaşlar? 6 çıkar. Anlaştık mı? Çok güzel.
Peki gelelim parantezli ifadelere. Yani bunları gördüğümüz zaman aa hocam diye panik yapmayın. Biz dağılma özelliğini biliyorsunuz arkadaşlar. Dağılma özelliğini biliyorsunuz. Parantezli ifadelerde önce dışarıdaki sayıyı içeriye ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dağıtıyorsunuz. Daha sonra denklem çözüyorsunuz. Yani bu 5'i önce x ile çarpıyorsunuz. Daha sonra bu 5'i eksi 3 ile çarpıyorsunuz. 5 ile x'i çarparsanız 5x olur. 5 ile eksi 3'ü çarparsanız eksi 15 olur. Eşittir 3x eksi 9. Şimdi yer değiştirme operasyonuna başlayabiliriz. Bilinmeyenlerde ne dedik? Küçük büyüğün ayağına gider. O zaman bu 3x, bak 5x var, 3x var. Küçük olan 3x. 3x'i attım bu tarafa eksi olarak. Eksi 15'i de attım bu tarafa artı 15 olarak. Şimdi denklemi tekrar yazıyorum o zaman. 5x eksi 3x eşit olur. Eksi 9 artı 15. 5 tane x'ten 3 tane x çıkarsa 2 tane x kalır. 2x eşittir. Eksi 9 artı 15 işaretleri farklı olduğu için büyükten küçük çıkar, büyüğün işareti yazılır. 15'ten 9 çıktı 6. 15'in önünde artı olduğu için artı 6 olur arkadaşlar bu. X'i yalnız bırakmak için ne yapıyoruz? Çünkü buradaki 2 artı katsayı durumunda her iki tarafı 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Bu 2 bu 2'yi götürüyor. 6'yı da 2'ye böldüğümüzde x buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 3 çıkıyor. Eğlencelidir. Hoşunuza gider. Çözdükçe daha çok çözesiniz gelir. Buna emin olun arkadaşlar. Son soru. O da gerçekten arkadaşlar en çok hata yaptığı yer. O da ne biliyor musunuz? Şurada dağılma özelliğini uygulayacağız. Yani buradaki o 2'yi dağıtmamız gerekiyor içeriye. Ama orada sadece 2'yi dağıtmıyorsunuz. Eksi 2'yi dağıtıyorsunuz. Burada sadece 2'yi dağıtan arkadaşlar işaret hatasından dolayı soru gidiyor. Geçmiş olsun. O yüzden sevgili arkadaşlar, eğer parantezli ifadeler arasında eksi varsa, artı varken sıkıntı yok. Bak korkmayın. Artı varken olduğu gibi yazın. Yani 2x eksi 4 diye yazarsınız. Ama arada eksi varken orada eksi 2'yi dağıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl? Bakın 3'ü dağıtalım şurada. 3 ile x'i çarptım 3x, 3 ile 4'ü çarptım artı 12. Bakın burada kimi dağıtıyorum? Eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2 ile x'i çarparsam eksi 2x. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsam artı 4. Anlaştık mı? Burada hata yapan arkadaş buraya eksi 4 yazıyor. İşte bu eksi 4'ü yazdığı için de başka bir sonuç buluyor ve cevap yanlış çıkıyor arkadaşlar. O yüzden burada eksi 2 ile eksi 2'yi çarptığım zaman burası ne olacak? Artı 4 olacak. Eşittir 9. Şimdi cebirsel ifadelerle toplama çıkarma işlemi. Bir de yani şurayı hemen transfer işine girmeyin. Önce bir en sade hale getirin, ondan sonra transfer işine girin. Yani bu sefer eksiler artılar karışır birbirine.
Bakın burada bir 3x var. Burada bir eksi 2x var. O zaman 3x'ten 2x'i çıkarırsak 1x kalır. X. Bak burada bir artı 12 var. Burada bir artı 4 var. Artı 12 ile artı 4'ü toplarsak artı 16 yapar. Eşittir ne oldu? 9. Bak bu halde transfer ne oluyor? Daha kolay oluyor. Yoksa orada ya hem 12 göndereceksin hem 4'ü göndereceksin. Karışma ihtimali var. İşte o karışıklığı en aza indirgememiz için bizim ne yapmamız gerekiyor? Eşitliğin sol tarafını en sade hale getirip, hocam en sade derken cebirsel ifadelerle toplama çıkarmayı hatırlayın arkadaşlar. Onun yardımıyla en sade hale getirip ondan sonra. Çünkü geriye atacak sadece kim kaldı? Bakın şurada artı 16 kaldı. Artı 16 öbür tarafa nasıl gidecektir? Eksi 16 olarak gidecektir arkadaşlar. Denklemi tekrar yazarsam x eşittir 9 eksi 16 olur. İşaretler farklı olduğu için büyükten küçük çıkar. Büyüğün işareti yazılır. 16'dan 9 çıktı 7. Ama 16'nın önünde eksi olduğu için bizim cevabımız buradan ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 7 olacaktır. Anlaştık mı? Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.